Sayın seyirciler, Türkiye eşsiz doğasıyla adeta bir cennet ama cennet doğa hızla yok ediliyor. Şimdi sıra dünyanın sayılı longoz ormanlarına ve altın gibi kumu olan on kilometrelik plaja sahip İğneada'ya geldi. Bakın İğneada'ya ne yapılmak isteniyor.
Köylüler sıkıştırdı, jandarma kaçırmaya çalıştı, arbede çıktı. Burası İğneada. Öfkenin nedeni termik santral. İğneada cennetten bir köşe. Dünyanın en büyük ikinci longoz ormanı burada. on kilometrelik kumsalıyla turizm cenneti. Termik santral yapılacak belki de en son yerlerden biri. Ama santral için kollar sıvandı bile.
Tabii en büyük endişe öncelikle sağlık, hemen arkasından da doğanın tahrip olmasını istemiyorlar. İşte köylüler sessiz şekilde yürüyüşe geçtiler ve bu alana termik santral yapılmasını istemiyorlar. Neden istemiyorsunuz efendim?
Neden istemiyoruz? Bu güzel yerimizi, İğneada'mızı, balığımız bol, ormanımız yemyeşil. Gelsinler buraya piknik yapmaya, konserve yapmaya, balık konservesi yapmaya. Bu cennet yerimizi yok etmesinler.
İğneadalılar santral istemiyor. Şirket kararlı. ÇED raporu için başvuru yapıldı. Bir taraftan da halk ikna edilmeye çalışılıyor. Ancak İğneadalı ikna olacak gibi görünmüyor.
Yıllarca emeğimiz geçti. Termik santral istemiyoruz.
Burası Avrupa'nın ciğeri. E şimdi Avrupa'nın ciğerini söküp atmak olur mu?
Ciğer belki sökülüp atılmayacak ama termik santral hem ormanları tahrip edecek hem denizi kirletecek.
Termik santralin yapılması düşünülen alana oldukça yakınız. Hemen orayı gösterelim. Orası işte hemen karşı tarafta gördüğünüz yeşil alan, yaklaşık on dönümlük bir arazi ve iddialara göre yüz yirmi beş kilometre ilerideki Hamitabat'a kadar elektrik sağlayabilmek için hemen sağ tarafta gördüğünüz ağaçların tamamı kesilecek.
Termik santral için kömür lazım. İğneada'da yok. İthal edilecek. İthal kömürle bir cennet köşesi daha kirlenecek.
Kurulacak bacanın yüksekliği bize verilen raporda yüz elli metre. Bu şu anlama geliyor. Buradan esebilecek bir rüzgarla Edirne'ye kadar kül gidecek. Dolayısıyla bu bölgedeki tüm ormanın yok olması söz konusu.
Çünkü oyun alanımız olmayacak, duman sarılacak. Yani çimenler bile görünmeyecek.
Belde sakinlerinin, köylülerin eli yüreğinde.
Bir kere hayvancılık biter, ormanlar biter, denizcilik biter. E, burada geçim kaynağı da bunlar. E, bunlar bittiği takdirde burada yaşam da biter.
Şimdi hayvancılıktan balıkçılık bizim burada şeyimiz, ekmeğimiz. Onlar gittim ne yaparız burada? Ne, ne iş yapar burada?
Termik santrale sadece İğneadalılar karşı çıkmıyor. Komşu da durumdan rahatsız.
Türkiye'nin Bulgaristan sınırındayız. Bulgarlarda yapılması düşünülen termik santrale karşılar ve işte bunu gösterebilmek için de kendi sınır hatlarına bir pankart açtılar ve o pankartla birlikte İğneadalılara destek veriyorlar.
Bu ormanın çok ciddi anlamda katliamı söz konusu.
Turizm bölgesi, Avrupa'nın oksijenini sağlayan bölge, artı göç kuşlarının olduğu bir bölge.
Özetle İğneada termik santral kurulacak belki de en son yer. Belde sakinlerinin tek bir dileği var. Yanlıştan dönülsün, cennet bozulmasın istiyorlar.
Düğünde takı takmayanlardan post cihazıyla para toplayan damadı hatırlayacaksınız. Espri konusu.